Kemalpaşa'da bu yıl dokuzuncu kez düzenlenen Dereköy Bal Festivali renkli görüntülerle kutlandı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Kemalpaşa Belediyesi'nin destekleriyle gerçekleştirilen festival, yerel üreticilerin katkılarıyla büyük bir coşkuya sahne oldu. Dereköy Gökyaka Tarımsal Kalkınma Kooperatifi tarafından organize edilen festivalde bölgeye özgü bal, zeytinyağı ve kekik gibi organik tarım ürünleri sergilendi. Festivale ailesiyle katılan Kemalpaşa Belediye Başkanı Mehmet Türkmen, üretici standlarını tek tek ziyaret ederek yerel lezzetleri tatma fırsatı buldu. Türkmen, vatandaşlarla hatıra fotoğrafı çekildi ve festivale katılımın yoğunluğuna dikkat çekti. Festivalde yerel sanatçılar sahne alırken halk oyunları gösterileri izleyicilere keyifli anlar yaşattı. Şehriban Tekçe'nin sunuculuğunu üstlendiği etkinlik, bölgedeki üreticilerin emeklerinin takdir edildiği ve ürünlerinin tanıtıldığı bir platform oldu.
Biz sadece Dereköy'de değil, bütün eski köylerimizden, yeni mahallelerimizden bunların hepsini bir araya toplayıp güzel bir etkinlikte veya büyük bir pazar yaratarak Kemalpaşa'mızda ön plana çıkarmak istiyoruz.